Merhaba arkadaşlar, yeni videoma hoş geldiniz. Yine zirvelerdeyiz, yine kayalıkların üzerindeyiz arkadaşlar. Yine Eşkıyalar Tepesi'ndeyiz. Eşkıyaların mesken olarak kullandığı ve zirveleri gözetleme olarak kullandıkları tarihi bir noktadayız. Yine define peşindeyiz arkadaşlar. Yeni bir macera peşindeyiz. Yine define işaretlerinin peşindeyiz. Yine her zaman olduğu gibi toprağın altındaki değerlilerin peşindeyiz arkadaşlar. Araziden, alandan şöyle kısaca bahsetmek istiyorum. Öncelikle sarp kayalıkların olduğu bir bölgedeyiz. Buraya çıkarken inanılmaz zorluklar çektik. Neredeyse patika yolu tamamen kaybolmuş. Çalılıktan, çilpilikten, ağaçlıktan dolayı çok zor şartlarda buraya ulaştık. Ama biliyoruz bizim biz buranın daha öncelerden kullanıldığını, daha öncelerden eşkıyalar tarafından mesken tutulduğunu, pusu atıldığını ve buralarda inanılmaz faaliyetlerde bulunduklarını biliyoruz. Bunun istihbaratını alarak geldik ve çıkmış olduğumuz kayalıklar bir mağara girişi. Şu ana kayanın bir girişi var arkadaşlar. Genelde e, mağaraların içinde mesken tutuyorlar ama zamanla işte e, erozyona uğradığı için mağara kapakları biraz kapanmış, biraz sıkıntı çekmiş. Hemen define işaretlerim, görmüş olduğum define işaretlerinden size e, biraz bahsetmek istiyorum. Öncelikle yarıklarımız inanılmaz derecede, yani yön belirleyici yarıklarımız var arkadaşlar. Şöyle şurada bir tane toynuk işaretimiz var. Şurada ve şurada şu kısım mağara girişinin kayadan yapılmış patika yol kısmı arkadaşlar. Şu şu an basmış olduğum ve şurada oyulmuş yılan figürü ve toynuklar var. Toynuk oymalarımız var arkadaşlar. Gene ayak koyma yerlerimiz var. Şurada ve şuralarda görüyorsunuz oymalarımız mevcut. Şurayı şöyle net olarak göstermek istiyorum. Şu kısmı şu açılmış patika yoldan inerekten şuradaki toynuk işaretini görebiliyorsunuz. Özellikle keçi toynuğuna benzetilmiş toynuk işaretimiz mevcut. Ve şurada hemen yukarılarda gene tepeden görülecek şekilde oymalarımız mevcut. Şurada ve şurada. Şurada yine ayak basma yerimiz var.
Burası daha öncelerden mağara girişiymiş. Burada kapakçıklar mevcut. Bu kısım erozyon sebebiyle yıkılmış ve şu aşağıda görmüş olduğunuz mağara kısmı ileriye doğru da gidiyor ve böyle de gidiyor. Mağara kısmı kapatılmış arkadaşlar. Kapanmış. Ama buradaki patika yol bozulmamış. Burası inanılmaz güzel ve işaretlerle dolu bir nokta. Daha önceden yukarıda yine bir e, lahit mezar çalışmamız olmuştu. Ve insan kemiği bulmuştuk hatırlarsanız. Bir tane de kelepçemiz, e, tarihi bir kelepçe bulmuştuk hatırlarsanız arkadaşlar. Şu an o noktanın biraz alt kısmındayız. Yani biraz sarp kayalıkların alt kısmındayız. Buralar özellikle tercih edilmiş çünkü buralara e, baskın yapılmasın diye sarp kayalıklar tercih ediliyor ve orada mesken tutuluyor. Özellikle buralar tercih edilmiş. Şurada da gene e, dönemin eşkıyalarının e, at bağlamak için taşlara böyle oyuklar açtığı, şöyle göstereyim, oyuklar açtığı ve hayvanlarını bağladığı taşlar mevcut. Bu taşlar tabi zamanla artık hangi noktadan hangi noktaya geçtiyse buraya gelmiş, geçmiş. Arkadaşlar bizim e, arayış içinde bulacağımız alan şu kısım. E, öncelikle alan taramamızla varsa bir sinyal yakalamaya çalışacağız. Şöyle zirveye geçmek istiyorum. İnanılmaz dar bir alan. Onu da belirteyim. İnanılmaz dar bir alan. Ee, ve mükemmel bir hakim nokta. Hemen hemen şöyle biraz daha zirvelere çıktığımız zaman hemen hemen her yeri net olarak görebileceğiniz bir nokta. Şimdi alan taramamla şu noktanın güzelce bir taramasını yapacağım. Bakalım kayda değer bir sinyal bulacak mıyız? Varsa bize ne kazandıracak? Hep beraber görelim diyorum ve alan taramamla hemen mağara olan tarafa doğru bir arayış içinde bulacağım. İnşallah aşağıları göstermez. Çünkü aşağılıklar, aşağılar inanılmaz inmesi ve çıkması zor ağaçlıklardan dolayı. Normalde onların yaşamış olduğu döneme göre kolay bir patika yolu tercih edilmiş. O patika yolundan gidilip gelinmiş ve burası mesken olarak kullanılmış ve pusu atmak, gözetlemek olarak kullanılan güzel bir bölge. Hemen alan taramamı aktif edeceğim. Bakalım Şöyle aynen bir taramamızı yaptık. Bir yön belirledik. Evet, hiç şaşırmadık. Mağara kısmına doğru yön aldı. Şöyle göstereyim. Hatta mağaranın içine doğru yön aldı. Evet. Aşağılara indiğimizde sinyali yakalıyor. Şöyle göstereyim. Güzel bir sinyal yakaladı. Ben her zaman olduğu gibi mağara girişi arkadaşlar ve patika yolun tam üst olduğu nokta. Her zaman olduğu gibi şöyle şu noktadan da şöyle bir o tarafa doğru sinyal verecek mi diye sağlamasını yapmak istiyorum. Bu bende takıntı haline gelmiş. Şöyle de bu tarafa geçtiğimde de göze çarpan detayları sizlerle paylaşmak istiyorum. Evet. Çok güzel bir nokta. Çok az. Şurada çatlaklarımız, şurada çarpılarımız var ama şu noktalarda. Bu ana kayamız. Şöyle bir çıkıntımız var. Hayvan figürüne benziyor. Net olarak gözükmese de şöyle göstermeye çalışacağım. Karşıdan bakıldığında da eminim ön tarafında bir takım işaretler vardır. Bakalım alan taramamız aynı noktada sinyal verecek mi? Evet arkadaşlar, mağara girişine doğru eğildiğimiz zaman sinyalimizi alıyoruz. Demek ki şu noktada bir değerlimiz var. Onu belirteyim. Tabi biz alan taramayla aldığımız sinyali bir de dedektörümüzle kontrol ediyoruz. Dedektörümle kontrollerimi sağlayacağım. Bakalım kayda değer bir durumumuz var mı? Hep beraber görelim. Sinyal aldığımız nokta burası. Hop. Dedektörü kurmak istiyorum tekrar. Bakalım. Evet arkadaşlar. Dedektörüm hazır. Hemen dedektörümle sinyal aldığım noktanın kontrollerini sağlıyorum. Dedektörüm en ufak bir çarpıntı. Evet, şurada sinyal aldığım noktada yüzde elli beş, yüzde yetmiş, yüzde doksan değerinde sinyallerimiz mevcut. Görüyorsunuz. Dedektörümün sesini biraz kıstım. Sesten rahatsız olan arkadaşlar var. Başka noktalarda var mı? Şöyle kayalık olan kısımlara şöyle bakmak istiyorum. Gene aynı noktayı çekiyor. Şöyle ayrımlarına bakmak istiyorum. yüzde doksan değerinde.
değerli olduğunu belirtiyor. Evet. Hemen buranın ufak bir çalışmasını başlatacağım. Tabi burada hareket etmekte inanılmaz zorlanıyorum. Onu belirteyim. Çünkü bahsettiğim gibi gerçekten inanılmaz sarp bir kayalık. Şöyle şu noktadan sinyal aldık arkadaşlar. Ve bu noktada ufak bir çalışma yapacağız. Hemen eldivenlerimi falan giyerek hazırlıklarımı yapmak. Evet arkadaşlar, eldivenlerimi giydim. Hazırlıklarımı tamamladım. Önce elle şöyle güzel bir temizliğimizi yapalım. Bakalım burada nasıl bir şeyler var. Hep beraber görelim. Şu toprak kısmını biraz temizleyelim ve çıkardığımız taşları şöyle açalım. Eskiden arkadaşlar mağara girişleri en çok gömülerin saklandığı yerlermiş. Biz de sinyallerimizi buradan aldık. Bakalım biz de bir şeyler bulabilecek miyiz? Hep beraber görelim. Evet, burada inanılmaz bir boşluk var. Şöyle telefonumun ışığını yakarak size göstermek istiyorum. Evet. Şuradaki boşluğu görebiliyor musunuz? İçe doğru gidiyor. Şöyle örümcek ağı bağlamış. Örümcek ağını şöyle bir alalım. Evet. Mağara diye bahsettiğim kısım arkadaşlar. İnşallah buradan aldığımız sinyaller doğrultusunda güzel bir şeyler çıkaracağımı ümit ediyorum. Şöyle aşağıdaki boşluğu iyice görmenizi istiyorum. Evet. Çok harika bir nokta. Şöyle açık kalsın. Bakalım. Bakalım ne çıkarabileceğiz. Ne bulabileceğiz. İnşallah güzel bir şeyler buluruz. Ümidiyle geldik. İnşallah boş dönmeyiz diye düşünüyorum.
Evet. Sinyal aldığımız nokta kolay açılıyor. Şöyle şu tarafa doğru geçip de çalışabilir miyim diyorum. Çünkü aşağı doğru giden bir şey var. Kavis var. Şöyle, evet. Buradan daha net görünüyor. Şu taşı alabilir miyiz acaba? Taşı alırsak daha rahat çalışabileceğiz. Çünkü burada <clears throat> çalışma alanı sıkıntılı. Çok sıkıntılı bir yer ama inşallah biraz açtık. Bakalım pointer bir sinyal alacak mı? Şöyle de ışık tutarak göstermek istiyorum. Var mı bir sinyal yaklaşan? Herhangi bir sinyalimiz yok. Ama şöyle şu taş kireç taşından oluşan bir taş ve aşağı doğru gidiyor. Bakalım. Bakalım bir şeyler bulabileceğiz mi? Daha önceden de o yukarıdaki çalışma yerinde işimizi bitip yola düştüğümüzde bu tarafa doğru gösteren define işaretlerinin olduğunu belirtmek istiyorum arkadaşlar. Tabii biz işimizi bitirip çıktığımız için sadece yolda karşılaştığımız işaretler bu yönü gösteriyordu. Biz de tabii meraklandık. Buralarda zaten biliyorduk ama hiç gelmek nasip olmadı. Bir gelelim, kontrollerimizi sağlayalım düşüncesindeydik. Evet. Şu taş da çıkacak. Çünkü çok rahat oynuyor. Şu taşı alabilirsek daha da rahatlayacağız düşüncesindeyim. Evet. Düşündüğüm gibi o taş oynadı. Şöyle alayım bakalım neyle karşılaşacağız. İki büklüm olduğu için biraz zor hareket ediyoruz. Evet. Şu taş da oynadı.
Ama toz toprak olmuş. Çalışma alanı gitgide daralıyor. Onu belirtmek istiyorum. İnşallah daha fazla bizi zorlamaz düşüncesindeyim. Çünkü zorlarsa o tarafa geçmek zorundayım. O taraftaki çalışma şeklimiz biraz daha zor. Evet, gitgide zorlaşan bir hal aldı burası arkadaşlar. Şuraya geçip şuradaki taşı çıkarmaya çalışacağım. Bakalım becerebileceğim mi? Çünkü orası bayağı zorlaştı. Öyle diyeyim. Şeyimi de açayım, açık tutayım. Buraya girmek zor. Ama aldığımız sinyaller doğrultusunda burayı boşaltabilmeliyiz ki şeyimize ulaşalım. Oo. Şöyle göstereyim. Buradan aşağı doğru giden de bir yer var. Şöyle şuradaki şeyi göstermek istiyorum, derinliği. İnanılmaz derinlik ve şurada yine bir giriş var. Acaba şu taşı çıkaralım. Bakalım. Şimdi nasıl bir çalışma yapabiliriz? Evet. Biraz daha zor yetişiyoruz. O taşı attıktan sonra bir sinyallere bakalım. Sinyalimiz var mı? Şöyle. İnşallah bizi yanıltan bir sinyal yakalamamışızdır. Oh. Oh, işte. İşte bu. Burada bir sinyal yakaladık. Şöyle. Şimdi bu taş mı acaba? Oo.
Oo, işte. Oo, küp. Arkadaşlar, bir tane küp sinyali yakalamışız. Evet. <laughs> Oo. Güzel bir küp. Şöyle kökü çekeyim. Evet. Oo. Harika. Harika. Başka bir sinyalimiz var mı? Yok. Oo. Harika bir küp sinyali yakaladık ve küpümüzü çıkardık. Şöyle daha serbest bir bölgeye çıkarak hemen kontrollerimi sağlayacağım. Çünkü bulunmuş olduğum alan inanılmaz dar. Oo. Nerede açabiliriz bunu? Bakalım. Şöyle. Oh. <laughs> Evet arkadaşlar, yine turnayı gözünden vurduk diyelim ve harika bir iş çıkardık. Her zaman olduğu gibi. Şöyle kendime emniyet almak istiyorum. Çünkü burası inanılmaz zor yerler. Şöyle şöyle oyuklarımızın üstüne doğru açmak istiyorum. Ha, bir şey yok mu? Oo. Oo. <laughs> Oo. Çil çil. Oo. Harika. Harika. Oo, çil çil altınlarımız. Oo. Ve sikkelerimiz. <laughs> Yine turnayı gözünden vurduk. Yine harika parçalar, harika değerliler çıkardık arkadaşlar. Oo, süper. Süper ötesi. Oo, mükemmel. Allah'ım. Nasıl bir tatlılık bu.
Oo. Çıkardığımız nokta arkadaşlar, eşkıyaların mağara girişi, oymalarımız, iki göz oyma ve mağara girişi. Süper bir define yakaladık. Turnayı gözünden vurduk ve zoomladık arkadaşlar. İnanılmaz güzel şeyler bunlar. Evet, çil çil altınlar ve sikkeler. İnanılmaz güzel. Ah, harika. Yine turnayı gözünden vurduk diyelim. Şöyle güzel de bir yakından göstereyim şöyle. Ah, süper. Süper ötesi bir şey. Oo. Oo. Küpümüzün üzerinde bir tane işaret mevcut. Büyük ihtimalle saklayan kişi Hristiyan. Çünkü haç, haç işareti yapmış arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Harika. Zaten sikkelerimiz de onu gösteriyor. Bir kral sikkesi ve altınlarımız. Süper ötesi. Dehşet güzeller. Çil çil. Harika. Kalbim güm güm atıyor. Öyle güzel atıyor ki var ya. İnanılmaz yani. İnanılmaz. Harika şeyler buldum. Oo. Kaç tane var acaba? Bayağı da çok. Evet arkadaşlar, kontrollerimizi de sağladık. Yakalamış olduğumuz sinyalleri sonucunda malzememizi çıkardık. Bir küp dolusu maşallah diyelim. Definemizi bulduk. Ne diyoruz arkadaşlar? Toprağın altındakilerini gün yüzüne çıkarabilmek için bizi takipte kalın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Allah'a emanet olun. Sağlıcakla kalın. Lütfen ama lütfen arkadaşlar, malzemeler hakkında ve yer hakkında bilgisi olanlar lütfen yoruma belirtsin. Sizin yorumlarınız bizim için her zaman önemli ve değerlidir. Şimdiden Allah'a emanet olun. Sağlıcakla kalın diyorum. Bir sonraki macerada görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz diyorum. Bu videoda şöyle bir de karşıdan kendimi göstermek istiyorum. Şöyle arkadaşlar. Evet. <laughs> Evet. Allah'a emanet olun. Sağlıcakla. Kanalıma abone olmayı unutmayın.